Kahramanmaraş'ta yaşanan depremlerin etkisiyle zorlu bir yılı geride bırakan vatandaşlar iki bin yirmi dörde dair beklentilerini Aksu Haber ile paylaştı. Acı dolu günleri kısmen geride bırakmanın ardından şehir sakinleri yeni yıldan umut ve iyileşme kelimeleriyle dolu bir gelecek dileğinde bulundu.
Vallahi ablacığım inşallah iki bin yirmi dört yılı sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl olur. İnşallah yani bu depremler, afetler Rabbim bir daha yaşatmaz. İyi bir hayat, iyi bir yıl bekliyoruz.
Umarım bir daha bunları yaşamayız. Ee, umudunu diliyorum.
Ekonomik olarak daha özgür olabilmek, ekonominin iyileşmesi, benim yaşadığım şehrin ve diğer depremzede şehirlerin yeniden ayağa kaldırılması. Yani genel olarak böyle.
Peki iki bin yirmi üç yılını üç kelime ile anlatacak olsan ne söylersin?
Mücadele, deprem, üçüncü bir kelime bulmak zor. Ne desem bilemiyorum. Yani eğitimden yoksunluk herhalde, öyle derdim.
Teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim.
Sağlık, sıhhat, huzur. Bir an önce evlerimizi istiyoruz.
Vallahi iyi olmasını istiyorum. Ortalık, kay- ekonomi şeyine çok şey yani zayıf.
Yani en azından buraların daha iyi olması. Ben yurt dışından geldim. Arkadaşlarım burada, aileleri buradaydı. Hepsi çok kötü durumdalar genel olarak. Hani bu tip şeylerin düzelmesi çok daha güzel olur gibime geliyor. Onun dışında zaten hani paradır, diğer şeyler de bir şekilde gelip gidiyor. Buradaki herkes onu anlamış diye görüyorum. Ama yani insan yaşamının biraz daha iyileşmesi ya da ne bileyim diğer şeylerin biraz daha kaliteli olması. İnsanlığın bu kadar ucuz olmaması yani tek beklentim o.
Ya böyle zamlardan, yani zam olmasaydı, zam olacağı yerde gene geri böyle eski yerine dönseydi daha rahat olurdu aslında. İleriki zamanlarda zaten düşünmeye gerek yok.